Arkadaşlar merhaba. Bugün DNS nedir, neden değiştirmeliyiz bunun hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Yani hepimiz bir şeyler için emek veriyoruz. Daha kanalı açalı 5 gün olmuş. Çok şükür iyi de ilerliyoruz. Adamın teki gitmiş, videomu çalmış, açıklamasını bile birebir aynı yazmış. Yani anlamadım, göremeyeceğimizi falan mı zannediyorsun? Her neyse, konumuza dönelim. Şimdi DNS dediğimiz şey bizim gitmek istediğimiz web sitelerinin alan adlarını IP adresleriyle ilişkilendiren bir sistem. Şu işe yarıyor. Mesela ben google.com'a gitmek istiyorum. Ne yapıyorum? Tarayıcıyı açıp google.com yazıyorum, değil mi? Benim DNS sunucum da bu alan adının IP'sini alıp web sunucusuna gönderiyor. Yani bağlantı direkt alan adı üzerinden değil de bu alan adlarının sahip olduğu IP adresleriyle sağlanıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela telefon rehberini düşünelim. Biz neden insanları adlarıyla kaydediyoruz? Daha kolay hatırlayabilmek için, daha kolay bulabilmek için, değil mi? Sen şimdi gidip de 20 tane numarayı ezberlemekle uğraşmazsın. Alan adları da bu işe yarıyor. Nasıl 20 tane telefon numarası ezberlemek mantıklı değilse, 20 tane web sitesinin IP'sini ezberlemek de mantıklı değil. İşte interneti daha kolay kullanabilmemiz için alan adı sistemi diye bir sistem oluşturmuşlar. Şimdi biz rastgele bir alan adının IP'sine ulaşabilmek için sorgu yaparken yaptığımız bu sorgu DNS sunucusuna gidene kadar internet sağlayıcıları tarafından görülebiliyor. Tam şu aşamada ben sorgumu yaptım. DNS sunucusu bu alan adının IP'sini bulacak. Bana geri dönüş yapacak. Ben web sunucusuna bunu göndereceğim. Web sunucusu da HTTP ve HTTPS'ten gelen istekleri inceleyerek beni o siteye yönlendirecek. Benim bu sorguyu yaptığım esnada bu sorguyu internet sağlayıcıları ve bazı kişiler görebilir. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Biz bu DNS sunucumuzu değiştireceğiz de yeni oluşturacağımız, yeni kullanacağımız DNS sunucusu da mantıken bizim yaptığımız sorguları göremez mi? Bunun hakkında konuşacağız. Önce bir Kali'yi açalım. Oradan devam edelim. Arkadaşlar şimdi terminalimizi açalım. Hızlı bir şekilde klavyemizi Türkçe'ye çevirelim. Biraz buradan yazıyı büyütürsem iyi olur. Şimdi bunu büyüttükten sonra sizden bir şey yapmanızı istiyorum. Burayı kapatalım. Firefox'u açalım. Tıpkı IP adresinde yaptığımız gibi buraya what is my DNS deyip şuradaki siteye girmenizi istiyorum. İlk siteye girseniz olur. Buraya girdikten sonra, bu arada ben girmeyeceğim, bazen public IP adresini de gösterebiliyor. Siz girip bakabilirsiniz. Buna bir bakın.
Ondan sonra ben burayı bir kapatayım. Tekrardan terminalime döneyim. Şimdi biz bu DNS adresimizi nasıl değiştireceğiz? Buraya gelip cat /etc/resolve.conf yazıyorum. Bu etc genelde içerisinde sistem dosyalarını barındıran bir klasör. Bu resolve.configuration'da bu sistem dosyalarından biri. Biz bunu kullanarak DNS sunucumuzu değiştirebiliyoruz. Şimdi bunu yazıp Enter'a bastığımda bunun içerisindeki yazan şeyleri bana gösteriyor. Daha öncesinde cat komutunu görmüştük. Bilmiyorsanız Linux komutları videosuna gidebilirsiniz. Sağ üstteki karta eklerim. Şimdi bizim resolve.conf dosyasının içerisindeki yazıları değiştirebilmemiz için veya bir şeyler ekleyebilmemiz için yetki yükseltmemiz gerekiyor. Bunun için de buraya sudo su yazıyorum. Şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra bakın gördüğünüz üzere Kali'ydi, root'a döndük. Bunu yazdıktan sonra buraya nano yazıp /etc/resolve.conf yazıyorum ve enter'a basıyorum. Bana bu dosyanın içeriğini açıyor. Şimdi imleçle ok tuşlarıyla aşağıya geliyorum. Buraya bir şeyler yazacağız ama ne yazacağız? Tekrardan burayı kapatıyorum. Yukarıdan Firefox'u açıyorum. Tekrardan bir Google'a gideyim. Buraya Best DNS Server yazıp hangi serverları kullanabileceğimize bir bakalım. Mesela burada Best Free and Public DNS Server yazmış. Aşağıya iniyorum. Mesela Clean Browsing diye bir DNS sunucusu varmış. Bu sunucunun adresi de 185.228.168.9 veya bunu değil de bunu da kullanabilirsin diyor. Bunu birazdan göreceğiz. Burada Cloudflare var. Cloudflare çok güzel bir DNS sunucusu. Hem hızlı hem sizin verilerinizi saklayan bir sunucu. Aşağı bir inelim. Burada yine Google'unki var. Quad9'ın olması lazım. Evet, burada Quad9 var. Daha bir sürü DNS sunucusu görebiliyoruz. Şimdi benim burada kullanmanızı önerdiğim, ya gelin buradan Cloudflare'ı kullanın, gizliliği ön planda tutuyorsanız, ya da gelin Quad9'ı kullanın. Şimdi Google da çok hızlı bir DNS sunucusudur. Genellikle en çok tercih edilen DNS sunucularının başında gelir. Fakat biz bunu kullanmayacağız. Şundan dolayı kullanmayacağız.
Google her ne kadar ben sizin verilerinizi tutuyorum, üçüncü kişilerle paylaşmıyorum dese de bana pek bir inandırıcı gelmiyor. Aynı şekilde belki başka bir yerde denk gelirsiniz. Yandex'in DNS sunucusunu da kullanmamanız gerekiyor bence. Size kalmış bir şey ama gizliliği ön planda tutuyorsanız Google'la Yandex'ten uzak durabilirsiniz. Bizim burada kullanacağımız Cloudflare. Cloudflare dediğim gibi hem hızlı hem de bizim verilerimizi saklıyor. En azından bana biraz güven veriyor. Şimdi burada Cloudflare demiş ki benim DNS sunucumu kullanabilmek için bu iki adresten birini kullanabilirsiniz. Şimdi terminalime geri döneyim. Buraya name server boşluk buradaki DNS sunucu adresini yazıyorum. 1.1.1.1. Enter'a basıyorum, aşağı iniyorum. Name server diyorum. 1.0.0.1. Yani şurada ikinci olanı yazdım. Benim burada ikisini de yazma sebebim şu. Eğer bu DNS sunucusunda bir problem çıkarsa otomatikmen bunu kullansın. Ama ondan önce de burada benim internet sağlayıcımın bana atadığı bir adres var. Benim bunu da değiştirmem veya silmem lazım. Şimdi ben bunu silmeyeceğim. Bunun başına gelip alt 3 dersem bu hashtag de bizim komut satırını devre dışı bırakıyor. Yani sadece bir metine dönüştürüyor. Ama aşağıda beyazla yazanlar bizim şu an aktif çalışacak olan komutlarımız diyebilirim. Şimdi bunu yaptıktan sonra CTRL O deyip Enter'a basıyorum ve CTRL X deyip buradan çıkıyorum. Şimdi buraya gelip What is my DNS diyeyim. Evet, biraz geç açılabiliyor. İlk sayfaya girdikten sonra Press to check your DNS server'a basıyorum. Bakın gördüğünüz üzere Cloudflare'ın DNS sunucusunu kullanıyor şu anda. Bu aşağıda yazanlara takılmayın. Önemli olan buradaki DNS server adresi. Şimdi bunu da gördükten sonra bir konuya daha değinmek istiyorum. Burayı tamamen kapatıyorum. Bizim bir de MAC adresi diye bir mevzumuz var. Bizim MAC adresi dediğimiz olay şu. Bir cihaza üreticisi tarafından atanan bir fiziksel adres. Her cihazın kendine özgü bir MAC adresi var. MAC adresimizi görebilmek için buraya ifconfig yazıp enter'a basarsak, burada ether yazan yerde benim modemimin sahip olduğu MAC adresi yazıyor.
Tamam, güzel. Bir aşağı gelelim. Bu MAC adresini nasıl değiştirebiliriz bunu görelim. Öncelikle MAC Changer diye bir komut var. MAC Changer yazıp tire tire help yazarsam bu komutla ilgili bana dokümantasyonu, yardım dokümantasyonunu bana gösterir. Bu her komut için genellikle bu şekildedir. Yani siz bir komut yazıp tire tire help yazdığınızda o komutla ilgili dokümantasyonu görebilirsiniz. Bizim burada kullanacağımız tire r yani tire tire random komutu. Bu diyor ki ben senin MAC adresini rastgele bir MAC adresiyle değiştireceğim. Tamam. Bu arada şuradaki MAC adresinize bir bakın. 0800 ile başlayan yere bir bakın. Aşağıya geliyorum ve diyorum ki MAC changer tire tire random. Bakın bana böyle bir hata verecek. Bu hatayı aldığımda yapmam gereken şey şu. Biz ifconfig'i birçok şey için kullanıyoruz. Aynı zamanda ağ bağlantımızı düşürmek için de kullanabiliriz. Bunun için ifconfig yazıp burada yazan arayüz isminizi, arayüz kodunuzu ETH0'ı buraya yazmanız gerekiyor. Sizde farklı bir şey olabilir, VLAN olabilir. Buraya bunu şimdi yazıyorum. ETH0 boşluk down yazdığımda benim şu anda o arayüzümü kapattı. Ifconfig diyorum. Bakın, the network connection has been disconnected. Bu arada internet bağlantım da gitti. Gördüğünüz üzere az önce yukarıda ETH0 arayüzü varken şimdi yok. Şimdi tekrardan MAC changer yazıp tire tire random yazıp arayüz ismimi yazarsam ETH0 diye benim burada MAC adresim değişmiş olacak. Bakın az önceki MAC adresiniz buydu diyor. Ben bunu bununla değiştirdim diyor. Şimdi az önce kapattığımız arayüzü açalım. Ifconfig ETH0 yazıyorum. Bu sefer up yazıyorum. Down kapat, up aç demek. Bunu yazdıktan sonra enter'a bastığımda ETH0 arayüzünü bana açtı. Tekrardan ifconfig yazıp bakıyorum. Bakın buradaki ether burada bana atılan yeni MAC adresiyle aynı. Yani MAC adresim değişmiş. Yani bu çok basit, çok kolay bir araç. MAC Changer otomatik olarak Kali'nin içerisinde gelen bir araç. İşte direkt üzerine bastığınızda da buradaki dokümantasyonu size gösteriyor. Anonim olmak için gerekli araçları kullanarak IP adresimizi, DNS'imizi, MAC adresimizi değiştirdik. Bir sonraki videoda tüm bunları bir toplayalım, bir derleyelim ve %100 anonim olmak mümkün mü bunun hakkında konuşalım. Şimdi burada bırakalım, bir sonraki videoda devam edelim.